Ulema, bak şu kâinat bostanına, şu zeminin bağına, şu semanın yıldızlarla yaldızlanmış güzel yüzüne dikkat et. Göreceksin ki bir Sani Zülcelal'in, bir Fatır Zülcemal'in o serilmiş ve serpilmiş masnuattan her bir masnu üstünde Halik-i küllü şey'e, her şeyin yaratıcısına mahsus bir sikkesi ve bir işareti ve bir mahluku üstünde sani küllü şeye has bir hatemi ve kalemi kudretin birer menşuru olan sayfayı leyl ve nehar, yaz ve baharda yazılan tabakat-ı mevcudat üstünde taklit kabul etmez bir turray garrası vardır. Şimdi o sikkelerden, o hatemlerden, o turralardan numune olarak birkaçını zikredeceğiz. Mesela hesapsız sikkelerinden hayat üzerinde koyduğu çok sikkelerinden şu sikkeye bak ki bir şeyden her şey yapar, hem her şeyden bir tek şey yapar. Çünkü nutfe suyundan ve hem içilen basit bir sudan hesapsız aza ve cihazat hayvaniyeyi yapar. İşte bir şeyi her şey yapmak elbette bir kadir mutlakın işidir. Hem yenilen hadsiz taamlardan, o taam ise hayvani olsun nebati olsun, o müteaddit maddeleri has bir cisme kemal-i intizam ile çeviren ve ondan mahsus bir cilt nesçeden ve ondan basit cihazları yapan elbette bir kadir-i küllü şeydir ve alimi mutlaktır. Evet, Halik-i mevt ve hayat şu destgâh-ı dünyada hikmetiyle hayatı öyle bir kanun emriye-i muciznüma ile idare ediyor ki o kanunu tatbik ve icra etmek bütün kainatı kabzayı tasarrufunda tutan bir zata mahsustur. İşte eğer aklın sönmemiş ise, kalbin kör olmamış ise anlarsın ki bir şeyi kemali suhulet ve intizamla her şey yapan ve her şeyi kemali mizan ve intizamla sanatkerane bir tek şey yapan her şeyin saniyine has ve haliki küllü şeye mahsus bir sikkedir. Mesela görsen harika pişe bir zat bir dirhem pamuktan 100 top çuha ve ipek veya patiska gibi mütenevvi sair kumaşları o tek dirhem pamuktan nesçetmekle beraber helva, baklava gibi çok taamları dahi ondan yapıyor. Sonra görsen ki o zat demiri ve taşı, balı ve yağı, suyu ve toprağı avucuna alır, bir güzel altın yapar. Elbette katiyen hükmedeceksin ki o zat öyle kendine has bir sanata maliktir. Bütün anasır-ı arziye onun emrine musahhar ve bütün mevalid-i turabiye onun hükmüne bakar. Evet, hayattaki tecelli kudret ve hikmet bu misalden 1000 derece daha aciptir. İşte hayat üstündeki çok sikkelerden bir tek sikke işaret.